Kerbela'yı iki bin yirmi ikide anmak esasen Hazreti Hüseyin'in yanındaki yetmiş iki şahsiyetin misyonlarını sahiplenmektir. Olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Bizim coğrafyamızda ve dünyada çok önemli yeri olan bugün de bir arada olmak e, çok değerli. Bir Sünni ailenin, Sünni bir babanın ve annenin çocuğu olarak söylüyorum. Zira bugün yaşanan olay herhangi bir ırka, herhangi bir inanca, herhangi bir kökene, herhangi bir eğilime ait bir sorun değil. Bu insanlığa ait bir sorundur. Tarih boyunca zulüm hep devam etmiştir. Ama hangi milletten olursa olsun bu zulme direnenler, bu zulme direnenler her toplum tarafından, her inanç tarafından sevgi seliyle anılmaktadır ve bu anılmaya devam edecektir. Bunun için unutmamamız lazım. Bu aynı zamanda yine biraz önce değerli hocalarımızın belirttiği gibi bizim birlik, beraberlik, dostluk, kardeşlik içinde yaşamamız için önemli bir örnektir. İki açıdan. Bir, yaşanan bu katliamdan ibret çıkarmamız lazım. İbret, zalimlerin zulmünün sonsuza kadar gitmeyeceğini öğrenmek ve bir arada durursak bunun hızlı bir şekilde biteceğini görmek. İkincisi, bu zulmün bitiminde önemli rol oynayan İmam Hüseyin gibi değerli kişileri kendimize örnek almak için unutmamamız lazım. Tabii bu haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik her zaman vardır, devam edecektir. Bunun da tek ilacı vardır. O da birliktir, beraberliktir, kardeşliktir, bir arada durmaktır. Kim ki zulüm görüyorsa, ona eğer zulmü gören kişi karşısında durmuyorsa o zulmü ortaktır demektir. Bunu da kendimize ders olarak çıkarmamız lazım. Allah bizi Hazreti Hüseyin'in yolundan ayırmasın. Zulme, zalimlere birlikte, beraberce e, direnmeyi, o gücü vermeyi nasip etsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Eğitimdir. Bunlara sarılırsanız asla doğru yoldan ayrılmazsınız.
Şeytan size hükümran olup Yüce Allah'ın zikrini unutturmuştur. Kahrolun muradınızla birlikte. Biz Allah için varız ve ona döneceğiz. Siz imandan sonra küfre düştünüz. Lanet olsun zalimler güruhuna!
Alendi Hüseyin, sen yaralı, Ben yaralı. Deşti Kerbela, Mazlumi deşti Kerbela.